Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 15 Nisan 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Temizlik, kozmetik ve gıda ürünleri olacak 15 Nisan'da. İlk sırada Asperox Sparks bulaşık makinesi kapsülü var. 72'li poşet 279 lira. Bingo'dan da toz deterjan olacak beyazlar ve renkliler için 10 kiloluk paket 319 lira. Safya ayçiçek yağı geliyor. 5 litrelik bidon 305 lira. Ülker tereyağı sıvı margarin 600 mililitrelik şişe 49,75. Maybelline markasından ürünler 15 Nisan'da BİM'de. Göz kalemi çeşitleri var farklı renklerde 119 lira. Yine Maybelline'den krem kapatıcı çeşitleri var. Her biri 289 lira. Taft markasından saç spreyi çeşitleri 105 lira. Metal mandal toka çeşitleri farklı modellerde 39 lira. Saç bükücü taç çeşitleri gelecek 35 lira. Yine Maybelline'den fondöten çeşitleri var 279 lira. Maybelline'den stick ruj çeşitleri 225 lira. Morfose keratin saç maskesi 15 lira. Taft marka saç köpüğü 150 mililitrelik sprey 105 lira. Metal otomatik tokalar ikili olarak satılacak 69 lira. Yine Maybelline New York maskara çeşitleri var. Seçenekler 209 lira. Maybelline'den krem allık çeşitleri 209 lira. Makyaj bazı da geliyor yine Maybelline'den 209 lira. Pril'den üçlü fırsat paketi sıvı bulaşık deterjanı seti var. Limonlu 2 tane 653 mililitre, yanında losyon 750 mililitre. Üçlü fiyat 148,50. Porçöz'den de banyo ve mutfak için ayrı ayrı yüzey temizleyici çeşitleri gelecek 750 mililitrelik 49,50. Thalia masaj sabunu çeşitleri 110 gram her biri 49 lira. Namlı doğal salamura yağlı siyah zeytin 1 kilogramlık kavanoz 169 lira. Tat markasından da domates salçası gelecek 1,5 kiloluk kavanoz 77,50. Arkadaşlar bu arada indirim vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Sabah paket margarin 4 tane 250 gramlık 92,50. Efsaneden yerli pilavlık pirinç 5 kiloluk paket 227,50. Urban Care'den şampuan 350 mililitrelik şişe 129 lira. Urban Care'den saç toniği de var 200 mililitre 129 lira. Doğuştan bardak poşet çay çeşitleri yüzlü kutular 125 lira. Tchibo'dan da Türk kahvesi olacak 100 gramlık paket 49,50.
Kotex hijyenik ped var. Ekstra uzun gece 9'lu paket 45 lira. Pofu'dan kağıt havlu 2 katlı ürün 12'li paket 89 lira. Yörükoğlu'ndan az yağlı yoğurt var. 3 kiloluk kovalar 89,50. Finish'ten bulaşık makinesi temizleyici 250 mililitrelik şişe 67,50. Mark'tan da çamaşır makinesi temizleyici gelecek yine tek kullanımlık 67,50. Dalan zeytinyağlı sıvı sabun 3 litrelik şişeler 66,75. Finish'ten bulaşık makinesi için tuz 1300 gramlık kutu 67,50. Oral-B'den de diş macunu gelecek 50 mililitrelik kutu 39 lira. Kafe Kıran üçü bir arada hazır kahve var plastik kavanozda 32'li 139 lira. Kahve beyazlatıcı Coffee Mate 625 gramlık paket 115 lira. Nescafe'den de çözünebilir kahve gelecek 100 gramlık paket 79,50. Tukaş'tan kornişon turşu var 1650 gramlık 59,50. Doktor Oetker'den zencefilli tarçınlı kurabiye toz karışım 500 gram 60 lira. Yine Doktor Oetker'den renk değiştiren glazürlü cupcake karışım 241 gram 59,50. Knorr'dan körili noodle olacak beşli paket 31 lira. Duru'dan da haşlanmış nohut ya da haşlanmış fasulye çeşitleri 400 gramlık seçenekler 16,50. Yine Duru'dan hazır yemek çeşitleri var. Bulgur pilavı çeşitleri 250 gram 24 lira. Heinz markasından Amerikan burger sos 230 gram 45 lira. Tukaş'tan domates püresi 700 gram 25 lira. Barbunya pilaki de olacak hazır yemek 400 gram 26,50. Gesaş geleneksel reçel çeşitleri var. Ayva ya da incir seçenekler 59,50. Çınarköy beyaz sirke 2 litrelik şişesinde 32,50. Çamlıca gazoz gelecek 6 tane 200 mililitre 65 lira. Keyifçe'den Antep fıstığı 500 gramlık 300 lira. Filiz yumurtalı makarna çeşitleri var. 350 gramlık seçenekler 25 lira. Duru'dan bulgur çeşitleri olacak 1 kiloluk paketler 34,50. Tek sütten yarım yağlı süt 1 litrelik kutu 25 lira. Tat aile paketi ketçap 900 gram, mayonez 780 gram, ikili fiyat 89,50. Komili'den de ıslak havlu 3 tane 60'lı kutu 49,75.
Bloom peçete 200'lü paket 39 lira. Tuvalet bloğu var maxi ikili paket 44,50. Kadınlar için pastel renklerde sütyen çeşitleri gelecek 129 lira. Erkekler için bambu soket çorap çeşitleri 29,75. 5-10 yaş aralığı çocuklar için boxer ikili olarak satılacak 79,50. Atlet de gelecek 5-10 yaş aralığı çocuklar için yine ikili paket 89,50. Slip ikili yine 5-10 yaş aralığı için 59 lira. Yüksek bel toparlayıcı slip var 269 lira. Yarım konç desenli çoraplar kadınlar için 29 lira. Eşleşen soket çoraplar da gelecek kız çocuklar için 49 lira. Kadınlara farklı renk seçenekleriyle patik çoraplar var 18,50. Sanita'dan sumak 100 gramlık poşet 25 lira. Torku'dan da üzüm ya da elma sirke çeşitleri var 29,75. Mühler'den %100 nar ekşisi 350 gram 59,50. Doğuş bitki çayı çeşitleri olacak 20'li poşetler 34,50. Nescafe soğuk kahve çeşitleri 39,50. Sofradan da kaya tuzu var 1,5 kilo 12,50. Melis'ten közlenmiş jalapeno turşusu 185 gram 25 lira. Acı biber sosu olacak Kemal Kükrer'den 250 gram 45 lira. Sos çeşitleri var 215-225 gramlık seçenekler 28,50. Nestle beyaz çikolata 60 gram 27 lira. Nestle damak ezme 55 gramlık Antep fıstıklı beyaz çikolata 49 lira. Beyaz ve sütlü çikolata kaplı gofret Nestle'den yine 19 lira. Nesquik Duo beyaz çikolata 70 gram 39 lira. Lipton ahududu aromalı buzlu çay var 1 litrelik 32,50. Masternut boncuk fıstık 500 gramlık 57,50. Nutfest'ten de kabak çekirdeği 200 gram 47,50. Simbat'tan turna yemişi 150 gram 59,50. Lupo Mega Paket 14'lü 75 lira. Red Bull enerji içeceği 250 mililitre 29,50. Uludağ az şekerli portakallı gazoz var 2,5 litrelik 48,50. Tadımdan yer fıstıklı bar 30 gram 8,50. Nesquik gofret 5 tane 18 gram 35 lira. Torku'dan petibör 700 gram 57 lira. Torku tam çikolatam yulaflı bisküvi üçlü paket 55 lira. Cipso'dan da patates cipsi çeşitleri olacak 35 lira. 15 Nisan BİM kataloğu bu şekilde arkadaşlar. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.